Aracımız bin dokuz yüz doksan sekiz model Tofaş Şahin, bir altı motor, benzin L P G'li. Müşterimiz Bursa'dan geldi.
Bu araç biraz karışık bir araç arkadaşlar. Yani bir işlemler yapılmış, o yüzden plakasını falan da kapattırdı zaten müşterimiz. Şimdi iki hafta önce motor rektefiye oldu. altı yüz kilometre dayanmadı diyor. Yani altı yüz kilometre gitmemiş. yüz on yüz yirmi ile giderken gaz beyni donmuş, yağ su karıştırmış. Hiç hararet yapmadı, bir anda oldu dedi müşterimiz. Ve bu arızayı da benzinliğe girince birden araç stop etti. O şekilde daha da çalıştırmamış, çekiciyle buraya getirdi. Yapan ustaya gittiğinde ise tekrar para istemiş. Müşterimiz de kızmış, yaptırmamış ona. Araç çekiciyle geldi diye belirtmişiz. Kilometre ne? Kilometremiz de yetmiş altı binde. Tabii ki bunlar doksan dokuz binden sonra sıfırlıyor. Aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir. Kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz artık başlasın.
Aracımızı hasar ve tehlikelere karşı muhafaza altına alıyoruz. Yağ çubuğumuzu çıkartıyoruz.
Yağ su karıştırmış araba bu şekilde oluyor. Şimdi işlemlere başlayacağız. Motor üstünü güzelce boşaltacağız. Karbüratör kazanını, hava filtre kazanını sökeceğiz. L P G beyninin gaz girişini, su hortumlarını söküp öncelikle silindir kapağı çıkartacağız. Bakalım silindir kapakta bir çatlak mı var, bir sıkıntı mı var? Ondan sonra olayın rengi belli olacak. İşlemlerimizi arkadaşlarımız gerçekleştiriyor. İlerleyen dakikalarda hep beraber olayları öğrenmiş olacağız.
Yağımızı boşaltıyoruz. Hava filtre kazanımız sökülüyor. Şu da L P G mikseri arkadaşlar. Onu da söküyoruz şu anda. Mikserimiz söküldü. Hava filtre kazanımız komple çıkıyor. Gaz telimiz çıkıyor. Çıkarttık. Şimdi de benzin hortumlarımızı çıkartıyoruz. Sonra su hortumlarını çıkartıyoruz. Suyumuzu boşaltıyoruz. Güzel, boşalmış. Radyatörden termostata giden metal boruyu söküyoruz. Hortumumuz çıktı. İçindeki pası gösterelim arkadaşlar. Evet, içini görüyorsunuz arkadaşlar.
Gösteriyorum.
Aşağıya doğru eğ birazcık, parlaklıktan gözükmüyor tam.
Görüyorsun değil mi abi?
Şöyle.
Bak şuraya kadar rad- siyah radyatörün giriş yeri, sonrası pas tekrardan.
Heh. Evet.
Gözüküyor mu?
Evet, gözüküyor. Diğer tarafı bir daha alabilir miyiz? Kürbütör kapağımızı söküyoruz.
altı tane onluk cıvata. Egzoz boğazımızı söküyoruz. Kürbütör kapağımız da söküldü. Kürbütör kapağımızı söktük. İçi bembeyaz süt gibi.
Kaymak abi kaymak. <laughs> Bir de buraya bak. Görüyor musun?
Evet, görüntüde. Millerimizin önü.
Parçaları bagaja yükleyin dedi bak Erkan abi.
Aynen abi. Eksantrik milimiz.
Triger kapaklarımızın cıvataları sökülüyor. Cuma saati de yaklaştı.
Hayırlı cumalar, hayırlı kandiller bu arada. Biz görevimizi yapalım da.
Allah yar yardımcınız olsun. Cumanız mübarek olsun.
Dış triger kapağımızı çıkardık.
Tamam abi. Kafesi sökeceğiz ilk başta. <clears throat> Sökmemiz için de şuradan cıvataları var. Üç tanesinin üzerinde karbüratöre bağlı bağlantı ayakları var. Bunları söküyoruz. Sökebilmemiz için. Bak abi gördün mü? Burada cıvata var. Bunu böyle durunca lokmayı sokamıyoruz. O yüzden burayı söküyoruz. Bunu da sökeceğiz yandan.
Şu an şarj dinamo kayışını söküyoruz. Triger tarafından kayışı sökmeye devam edeceğiz işte buraları. Dağıtacağız. Sonra kapağı alacağız.
Yağlarımız şırıngayla çekiliyor ve kutuya boşaltılıyor. Triger kayışımız sökülüyor.
Bu şekilde bir tane aparatla söküyoruz.
Bir dakika.
Gözükmüyor sıfır.
Ahmet o aparatı çıkar.
Eksantrik kasnağımızı sökerken bu şekilde bir çatal eksantrik sökme aparatı var. Bunu buraya taktığımızda bu şekilde tutuyoruz. Şimdi civatayı sola doğru çevirirken bunu da sağa doğru kastırıyoruz. Çünkü eksantrik mili dönmesin. Dönerse boş yere subapları yamultabilir.
Dur abi bir dakika.
Eksantrik miline de zarar verebilir. Çizebilir yani yağsız olduğu için yağda su var. Bu yüzden bu şekilde aparatla söküyoruz. Şimdi triger kayışımız bakalım nasıl çıkacak göreceğiz.
Eksentrik kasnağımızı çıkartıyoruz.
Ver o ışığı. Civatasını söktük abi. Çıkarttık.
Şimdi de triger iç kapağımızı söküyoruz. Triger iç kapağımızı söktük. Direksiyon pompasını ayırıyoruz. Eksentrik kafesimizi söküyoruz.
Şey getir.
Kafesimizi çıkarıyoruz. Çıkarttık.
Evet abi.
Görüntüde.
Çıkarttık.
Kadehlerimizi çıkartıyoruz. Tabii kadehlerimizi çıkartırken karıştırmamamız gerekiyor. Dikkatli bir şekilde yerine takalım.
Bak takıyorum burada.
Kafesimize tekrardan takıyoruz. Silindir kapağımızı söküyoruz.
Arkadaşlar sökmeden önce hepsini cırcırla kendim kontrol ettim. Bu bir tık sıkıldı. Yani bir tık gevşekti, bir tık sıktım bunu. Yani gevşek mi diye hepsine baktım. Bu sadece bu bir tık sıkıldı. Şimdi söküyoruz.
Saplamaların durumu arkadaşlar.
Arkadaşlar buralar hep yağlı. Şurada pas var. Gözüküyor mu abi?
Evet, gözüküyor.
Bak şurası paslı. Yani yeni motor yapılan bir araba bir de.
Paslı olan bölge net.
Pas ve yağ. Son olarak da onluk saplamalarımız sökülüyor. Ve kapağımız çıkacak şimdi.
Saplamalarımız arkadaşlar.
Su aldığı için bu paslanmış.
Silindir kapağımız çıktı. Suyumuz pistonların oradan çekiliyor.
Piston tepesi. Aynen abi.
Bujilerimizi söküyoruz.
Su almış. Bujiler. Değişmiş değişmiş yeni. Ama uçları işte su aldığından hep pas.
Buji nedir? Ne işe yarar? Buji içten yanmalı motorlarda ateşlemeyi sağlar. Emme manifoldumuzun saplamaları sökülüyor. Egzozun da aynı şekilde. Emme manifoldumuzu çıkardık.
Evet abi. Görüyorsun değil mi abi şu noktaları?
Evet, paslanmış.
Pas.
Emme manifoldu. Emme manifoldu hava filtresinden gelen havayı toplayarak motorun ihtiyacına göre hava oranına emme subapları vasıtasıyla silindirlere yollayan parçadır. Egzoz manifoldumuzu da çıkarttık. Egzoz manifoldu nedir? Egzoz manifoldu silindir içindeki yanmış gazın çıkış borusudur. Termostatımızı söküyoruz. Evet, söküldü. İçine bir bakalım. O
Antifriz koymamışlar daha doğrusu herhalde.
paslanmış. Antifriz olmamasından kaynaklanıyor zaten.
Aynen, antifriz koymamışlar herhalde. Çünkü hortum işleri de baksana abi.
Yani müşterimiz de isterse bizce antifrizin kesinlikle olması gerekiyor.
Evet. Evet abi.
Koyabiliriz ama müşterimize danışacağız.
Şimdi bu motorumuz artık bir ay önce mi yapılmış, on beş gün önce mi?
İki hafta önce.
İki hafta önce. Önce bir bakalım, contayı çıkartıp contanın altında hoş bir şeyler düşünmüyorum. Bir açalım. Blok yüzeyinde bir durum var mı? Şu an için yok. Şu an için bir durum gözükmüyor ama bu araç, bak şurayı görüyor musun? Bak bir burası, bir burası. Görebiliyor musun?
Evet.
Buradan conta yanık. Buradan zaten piston üstüne su almış. Bu göz. Buradan da almış.
Bir, iki, yani şu iki, üç. Üç göz su almış. Pistonun üstüne. Ortadan conta zaten yanık. Belli zaten. Bak görüyor musun?
Evet, gözüküyor.
Para artmış.
Evet. Karartmış. Blok yüzeyini bir temizleyelim. Temizlikten sonra bir ölçeyim ben. Taşlamaya gitmiş mi, gitmemiş mi? Atıklık mı var? Atıklık olduğundan dolayı mı böyle? Ya nasıl motor yapılmış ben şu an için anlamadım. Bunu anlamak için ölçmem lazım. Ölçtükten sonra pistonlar yeni. Yeni takılmış.
Tamam, bir ölçelim bakalım o zaman.
Evet. Ölçeceğiz şu an ama önce temizlememiz lazım yüzeyi.
Tamam.
Kapağı bir geçelim. Contanın zaten bu yüzünden belli. Gösterdim. Bir de arka yüzünden bakalım. Arka yüzünden de ortalardan hep yanık. Görüyor musun?
Evet.
Yani kompresör basmış hep. Simsiyah. Buradan. Bir. Orta. Bütün hepsi yanık ya. Hepsinden kompresör basmış. Yağı suya karıştırmış. Buralarda. Ama gömlek yüzeyine bakmamız lazım. Burada da var.
Kapağın durumu ne peki? Aynı. Kazıyacak geldi abi.
Kırımcık conta parçalarını almamız lazım. Bir tane zımpara getirin. Yüzeyindeki ufak tefek conta parçaları gitmesi için sürtüyorum. Ki ölçüyü bana yanlış vermesin.
Heh, gördü.
Bak. Görüyor musun tam? Işık geliyor.
Evet, gördüm.
Bak ışık gelmeyen yere gel. Bak burası. Burada da çok az var. Ama en çok atık orta.
Evet.
Bir de ters çevirelim.
Ortayı görüyor musun bak?
Evet.
Net gözüküyor zaten.
Yani hiç ölçüme bile gerek yok.
Silindir kapağımız yüksek hararetten kapak atık olduğu için kapakça gidecek.
Atıldığı için.
Şimdi bloğa geçiyoruz.
Ölçümünü yapalım.
Yani bu araca gömlek çakılmış ama gömlek çakılan izleri görüyor musun? Bak burada var. Burada var. Ama bu taraflar böyle su kanalına doğru gelmiş. Bak. Bak burada çatlak var tam şu bölgede. Görüyor musun? Gömlek izi. Burada da iz yapmış da.
İz yapmış hep.
Yani gömlek yuvarlak bir şekilde çakılır ama buradan kanal ayrılıyor. Aynı şekil burada da var. Bak bu şekil.
Hmm. Sentil çakımızla şimdi blok atık mı diye ustamız kontrol ediyor.
Yok. Bir şey gözükmüyor. Blok yüzeyinde bir şey gözükmüyor ama. Blokta atıklık yok.
Blok sağlam.
Atıklık, atıklık yok ama
Gömleklerde bir problem olduğunu belirtti ustamız.
evet, görüyor musun?
Evet, bu kısımlar İz yapmış hep.
Belki yağ kanalına çatlak bu.
Evet.
Biz bir şimdi bizim rektifiyeciyi çağıralım buraya, Dinçer abi. Sökmeden bir gelsin, kendisi bir söylesin bize.
Tamam. Tamam. Müşterimiz yapıldığına dair fotoğrafları bize de gönderdi arkadaşlar. Bakın blok bu şekilde. Yağ pompası eski kullanılmış sanırım. Bakın görüyorsunuz şurada izler var. Eski yani. Pistonlar bu şekilde sıfır kırk.
Cıvata deliklerimizde bulunan suyu havayla kurutuyoruz. Pistonları, blok yüzeyini taşlıyoruz.
Silindir kapağımızı temizliyoruz. Balata spreyimizi sıkıyoruz. Yüzeye balata spreyimizi sıkıyoruz. Zımparamızı yapıyoruz. Termostatımızı terliyoruz. Civata deliklerimize hidroliğimizi sıkıyoruz.
Araç sahibiyle görüştük. Kendisi de burada zaten. Aracı bu şekilde toplayın dedi. Yani kapağı yüzeyini siz kendiniz taşlayın. Taşladık da epey bir. Hiçbir karartı falan kalmadı. Alt tarafa girmeyelim. Bloğu falan ellemeyelim. Normal contasını takın. Toplayın. Bu şekilde ben alacağım arabayı dedi. Diğer aracı yapan kişilerle de görüşecek. Alt için eğer ilerleyen zamanlar tekrar bir sıkıntı çıkarsa işlemlerimiz bu şekilde devam ediyor. Kapak kapakçıya falan gitmeden direktmen toplayacağız, kapatacağız.
Burçlarımızı takıyoruz. Contamızı oturttuk.
Evet. Burada yağ kanalına dikkat ediyoruz. Yağ kanalı kapalı olmaması lazım.
Silindir kapağımızı oturttuk.
Yenisini takarak.
Saplamalarımızı takmadan önce bir yağladık.
Bu koydum ki taşlanmış çok. Taşlandığı için zayıf geliyor. Tam basamıyor contaya. Kapak yani bayağı taştı.
Termostatımızı takıyoruz. Cıvatalarımızı sıkıyoruz. Emme manifoldumuzun yüzeyini temizliyoruz. Egzoz manifoldumuzun yüzeyini temizliyoruz. Egzoz manifoldumuzu taktık. Cıvatalarını da takıyoruz. Emme manifoldumuzu taktık. Manifoldumuzu sıkıyoruz. Silindir kapağımız takılmaya hazır. Silindir kapağımızı takıyoruz. Silindir kapağımızı taktık. Şimdi saplamalarımızı yerleştireceğiz. Silindir kapağımızın saplamaları telleniyor. Saplamalarımızı takıyoruz. Contamıza badalı sürdük. Conta değişiyor mu usta?
Abi sıfır conta.
Evet, sıfır conta takıyoruz. Badalımızı sürüp takım işlemine geçiyoruz.
Evet, temizliğimizi yapıyoruz kafesimize. Kıl contamız takılıyor. Şimdi kafesimizi üstüne yerleştireceğiz. Eksentrik kafesimizi takıyoruz. Saplamalarımızı takıyoruz. Kürbüratör contamızı taktık. Şimdi kürbüratör kapağımızı kapatıyoruz. Bir yandan triger kapağımız da kapanıyor. Triger kapağımız takıldı. Şimdi de yağımızı koyuyoruz. Yeni hava filtremizi takıyoruz. Hava filtresi bozulursa ne olur? Hava filtresi bozulursa ya da hava filtreleri tıkanırsa aracın çekiş gücü zayıflar. Hava filtremizi taktık. Şimdi marşımızı yapacağız ve aracımıza işlemlerimiz tamamlandı. Bakacağız, kontrol edeceğiz. Herhangi bir sıkıntı çıkacağını sanmıyoruz ama kontrol edelim yine de. Marşımıza basıyoruz. Aracımızın işlemleri tamamlandı. Şimdi marş basıyoruz. Evet. Hiçbir sıkıntı gözükmüyor. Evet, gayet güzel. Gayet güzel. Aracımızın işlemleri tamamlandı. Marşımıza bastık. Herhangi bir sıkıntı yok. Müşterimize hayırlı olsun. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ediyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Herkese iyi günler.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.